SGK uzmanı Ali Tezel gözünüz aydın diyerek en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Yüksek enflasyon nedeniyle emekliler zor günler geçiriyor. Sene başında emeklilerin maaşına yapılan zammın yetersiz kalması üzerine en düşük emekli maaşı 10.000 Türk Lirası oldu. Hayat pahalılığından sıkıya 7 milyonlarca emekli, Temmuz ayında maaşlarına eklenecek enflasyon farkı ve olası refah payı emeklilerin merak edici konular arasında yer alıyor. Alım güçleri her geçen gün eriyen emekliler, hükümetin bu konuda iyileştirmeler yapmasını bekliyor. SGK uzmanı Ali Tezel, en düşük emekli maaşı için belirlenecek zam oranını şimdiden açıkladı. 6 aylık enflasyon farkının alınacağı Temmuz zammında 4 aylık enflasyon farkı 18,72 olarak ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2024 yılını emekliler yılı olarak ilan etmesi üzerine emekli maaşlarında erime hız kazanırken hükümetin bu konuda atacağı somut adımlar dört gözle bekleniyor. Hükümete yakın kaynaklar, geçmiş yılların aksine zam konusunda oldukça dikkatli bir tutum sergileneceği belirtilirken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli kart uygulamasını devreye sokarak emeklilerin hayatlarında kolaylıklar sağlayacağını belirtti. Sosyal yardımdan çok iyileştirilmiş bir maaş isteyen emekliler Temmuz ayında refah payı da istiyor. Temmuz'da yapılacak zam merak edilirken SGK uzmanı Ali Tezel, en düşük emekli maaşı için belirlenecek zam oranını açıkladı. Tezel, Temmuz ayında geçen yılki gibi emeklilere yüzde yine 25 zam yapılacağını ve bu yıl refah payı uygulamasının mümkün olmadığını ifade etti. Ali Tezel, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in para politikalarının sıkılaşması ve kamuda tasarrufu arttırması sonucunda emeklilerin eski zam seviyelerine ulaşamayacağını aktardı. Tezel, yaptığı açıklamada meclis tarafından yapılacak düzenleme ile en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılmasını öngördüğünü dile getirdi. Yüksek enflasyonun gölgesinde yaşayan milyonlarca emekliyi sevindirecek bir haber geldi. SGK uzmanı Ali Tezel, gözünüz aydın diyerek en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Yüksek enflasyonun etkisiyle hayat pahalılığından şikayet eden milyonlarca emekli, geçen sene başında yapılan zamın yetersiz kalmasıyla mücadele ediyor. En düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye düşmüş, alım güçleri her geçen gün azalmıştı. Ancak emeklilerin umudu Temmuz ayında yapılacak olan maaş düzenlemelerinde. Emeklilerin gözü ve kulağı, Temmuz ayında maaşlarına eklenecek olan enflasyon farkı ve olası refah payında. Artan yaşam maliyetleriyle başa çıkmakta zorlanan emekliler, hükümetin bu konuda iyileştirmeler yapmasını bekliyor. Bu beklentiler, milyonlarca emeklinin geleceğe dair umutlarını artırıyor. SGK uzmanı Ali Tezel'in gözünüz aydın diyerek yaptığı açıklama, emekliler arasında sevinçle karşılandı. Tezel, en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını duyurdu ancak net rakamı açıklamadı. Bu haber, emeklilerin yüzünü güldürürken, Temmuz ayının gelmesi heyecanla bekleniyor.
SGK uzmanı Ali Tezel, en düşük emekli maaşı için belirlenecek zam oranını şimdiden açıkladı. 6 aylık enflasyon farkının alınacağı Temmuz zammında 4 aylık enflasyon farkı 18,72 olarak ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2024 yılını emekliler yılı olarak ilan etmesi üzerine emekli maaşlarında erime hız kazanırken hükümetin bu konuda atacağı somut adımlar dört gözle bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2024'ü emekliler yılı olarak ilan etmesiyle birlikte emekli maaşlarında yaşanan erime endişesi hız kazandı. Artan yaşam maliyetleriyle başa çıkmakta güçlük çeken emekliler, hükümetin bu konuda atacağı somut adımları büyük bir merakla bekliyor. Tezel'in açıkladığı zam oranıyla birlikte emekliler, Temmuz ayında yapılacak zammı büyük bir heyecanla bekliyor. En düşük emekli maaşına yapılacak olan zamın, emeklilerin hayat standardını yükseltmesi ve alım güçlerini arttırması bekleniyor. SGK uzmanı Ali Tezel'in bu açıklaması, milyonlarca emeklinin geleceğe dair umudunu artırdı. Temmuz ayındaki zammın ardından emekli maaşlarında yaşanacak olan iyileşme, emekliler arasında sevinçle karşılanacak ve maddi açıdan rahatlamalarına katkı sağlayacak. Hükümete yakın kaynaklar, geçmiş yıllara kıyasla zam konusunda oldukça dikkatli bir tutum sergileneceğini belirtirken, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli kart uygulamasının devreye sokularak emeklilerin hayatlarında kolaylıklar sağlanacağını duyurdu. Bakan Işıkhan'ın açıklamasına göre, emekli kart uygulaması devreye alınarak emeklilerin günlük hayatlarında daha fazla kolaylık sağlanacak. Bu uygulama ile birlikte emekliler, çeşitli indirimlerden ve avantajlardan faydalanabilecek, yaşamlarını daha rahat şekilde sürdürebilecekler. Sosyal yardımdan ziyade, iyileştirilmiş bir maaş isteyen emekliler ise Temmuz ayında refah payı talep ediyor. Ancak SGK uzmanı Ali Tezel'in açıklamalarına göre, bu yıl refah payı uygulamasının mümkün olmadığı belirtiliyor. SGK uzmanı Ali Tezel, en düşük emekli maaşı için belirlenecek zam oranını açıkladı. Temmuz ayında geçen yılki gibi emeklilere yüzde yine 25 zam yapılacağını belirten Tezel, bu yıl refah payı uygulamasının olmayacağını vurguladı. Bu açıklamalar, milyonlarca emeklinin maddi durumu ve beklentileri açısından önem taşıyor. Temmuz ayında yapılacak olan zamın ardından emeklilerin yaşam standartlarında bir iyileşme sağlanması ve ekonomik olarak daha güçlü bir duruma gelmeleri bekleniyor. Ali Tezel, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in para politikalarının sıkılaşması ve kamuda tasarrufu arttırması sonucunda emeklilerin eski zam seviyelerine ulaşamayacağını aktardı. Tezel, yaptığı açıklamada meclis tarafından yapılacak düzenleme ile en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılmasını öngördüğünü dile getirdi. Yüksek enflasyonun gölgesinde yaşayan milyonlarca emekliyi sevindirecek bir haber geldi. SGK uzmanı Ali Tezel, gözünüz aydın diyerek en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Yüksek enflasyon ve ekonomik dalgalanmalar nedeniyle geçtiğimiz dönemde emekli maaşlarındaki artışlar yetersiz kalmış, milyonlarca emekli geçim sıkıntısıyla mücadele etmişti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in uygulamaya koyduğu sıkı para politikaları ve kamu tasarrufu önlemleri ise emeklilerin beklentilerini karşılayacak adımlar olarak değerlendiriliyor.
Ali Tezel'in açıklamalarına göre, meclis tarafından yapılacak düzenleme ile en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılması öngörülüyor. Bu adım, emeklilerin maddi sıkıntılarını bir nebze olsun hafifletecek, yaşam standartlarını yükseltecek ve ekonomik olarak daha güçlü bir duruma gelmelerini sağlayacak. Ali Tezel'in gözünüz aydın diyerek yapmış olduğu açıklama, milyonlarca emeklinin gelecekleriyle ilgili umutlarını artırdı. En düşük emekli maaşının yükseltilmesi, emeklilerin geçim sıkıntısını azaltacak ve ekonomik olarak daha sağlam bir zemin oluşturacak. Bu açıklama, emekliler arasında memnuniyetle karşılandı ve gelecek beklentilerini olumlu yönde etkiledi. SGK uzmanı Ali Tezel, yüksek enflasyon ve ekonomik belirsizliklerin gölgesinde yaşayan milyonlarca emekliye umut veren bir açıklama yaptı. Tezel, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in para politikalarının sıkılaşması ve kamuda tasarrufu arttırması sonucunda emeklilerin eski zam seviyelerine ulaşamayacağını aktardı. Ancak yapılan düzenlemelerle en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılmasını öngördüğünü belirtti. Yüksek enflasyon ve ekonomik dalgalanmalar nedeniyle geçtiğimiz dönemde emekli maaşlarındaki artışlar yetersiz kalmış, milyonlarca emekli geçim sıkıntısıyla mücadele etmişti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in uygulamaya koyduğu sıkı para politikaları ve kamu tasarrufu önlemleri ise emeklilerin beklentilerini karşılayacak adımlar olarak değerlendiriliyor. Ali Tezel'in açıklamalarına göre, meclis tarafından yapılacak düzenleme ile en düşük emekli maaşının 12.500 TL'ye çıkarılması öngörülüyor. Bu adım, emeklilerin maddi sıkıntılarını bir nebze olsun hafifletecek, yaşam standartlarını yükseltecek ve ekonomik olarak daha güçlü bir duruma gelmelerini sağlayacak. Ali Tezel'in gözünüz aydın diyerek yapmış olduğu açıklama, milyonlarca emeklinin gelecekleriyle ilgili umutlarını artırdı. En düşük emekli maaşının yükseltilmesi, emeklilerin geçim sıkıntısını azaltacak ve ekonomik olarak daha sağlam bir zemin oluşturacak. Bu açıklama, emekliler arasında memnuniyetle karşılandı ve gelecek beklentilerini olumlu yönde etkiledi.